Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, köyüme hoş geldiniz. Biz şimdi arkadaşımla birlikte çıktık yine bahçelere vurduk, ot aramalarına gidiyoruz. Yabani ot. Şöyle size bahçeyi bir göstereyim. Evet, bahçelerin güzelliğine bakar mısınız? Düğün çiçekleri. Lila lila bir çiçek var burada. O çok güzel bir çiçek, ismini bilmiyorum. Şöyle göstereyim size, bakın. Şu an açık pembe gibi duruyor ama aslında lila rengi. Papatyalar, Mayıs papatyaları. Çok güzel. Bahçeler o kadar güzel ki inanın. Kaldiriklerin çiçekleri bitti artık şimdi. Saplarının zamanı. Saplarından biz turşu yapıyoruz. Kavurmasını, kızartmasını. Yaprağından sarma da yapıyorlarmış. Bizim kara lahanamız var. Hiç yaprağına gerek duymadık ama çok lezzetli oluyormuş. Şimdi arkadaşımla birlikte galdirik aramaya gidiyoruz. Kır papatyaları. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik şöyle bir ormanlık alana. Kaldirikler büyümüş, çıkmış. Birlikte biraz toplayalım şimdi. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar, biz bunun şöyle saplarını alıyoruz. Yapraklarını alıp eve götürmüyoruz. Yumuşak yerlerde böyle sapları aşağıda oluyor. Uzun oluyor. Yani bahçelerdekiler gibi olmuyor. Ormandakiler daha güzel oluyor. Bakın. Biraz böyle size göstererek toplayayım. Sonra ben devam edeceğim. İstanbul'da Gülsün bunun şeylerini, yapraklarını alıyor, toplamaya gidiyorlarmış. Böyle bizim gibi topluyorlarmış. Yapraklarını kendileri alıyorlarmış. Bizim böyle saplarını yediğimizi biliyorlar ya.
Evet.
Saplarını ablama getiriyorlarmış. Ablam ne kadar mutlu oluyor.
Doğrudur.
Onlar yapraklarından dolma sarıyorlarmış.
Burada yeşillik çok olduğu için biz yaprağına sıra gelmiyor.
Bize sıra gelmiyor. Evet. Biz daha çok.
O yüzden
Evet.
O sapları daha şey bizim için.
Böyle çekince hemen geliyor zaten.
Hı hı.
İsmi kaldirik. Tam da şu an mevsimi, zamanı. Şunları da almak istiyorum.
Şurada yukarıda çiçekleri de var.
Şunlar taze çiçek değil herhalde Gülsüm. Bunlar, heh.
Yok, onlar şey. Bunlar.
Onlar kartlaşmış değil mi?
Hı hı. Artık bundan sonra sapları büyüyeceği için çiçeğini toplamaya gerek yok.
Evet. Yok. Onlar artık zaten aynı lezzeti vermiyor.
Hı hı.
<clears throat> Çiçeğinin lezzeti kesinlikle şu sapının lezzetini vermiyor arkadaşlar, bakın.
O arasına birkaç tane de şey katabilirsin. O yeni sürgünler var ya.
Heh. Çiçeklerinden mi?
Yok, o yapraklarından.
He, evet.
Bak şunlar su gibi mesela. Şunlar var ya, şunlardan.
Şunlar. He.
Onları yapraklarından katabilirsin.
Tamam. Tamam.
Çünkü çok taze.
Öyle yapalım. Şöyle. Bakın ne kadar güzel büyümüş şurada. Bakın. Rüzgar da var bugün. Ben de burayı topluyorum. Şöyle çekince hemen kökünden geliyor. Hiç zorlanmadan. Dediğim gibi bunun harika turşusu, kavurması, kızartması, her şey diblesi, her şeyi çok güzel oluyor. Ha, şuradaki çiçekleri de taze, onları da alacağım. Şimdi videoyu kapatınca ben bunun yapraklarını kopartıp kabıma öyle koyacağım. Yapraklarını eve götürmeyeceğim yani, kullanmıyoruz biz yapraklarını. Buraya doğru <clears throat> bakın bir sürü var. Onları Allah izin verirse şimdi arkadaşımla birlikte toplayacağız.
Şu karşıda daha fazla var. Bak daha irileri, daha iyi büyümüş.
Ha, ben oraya çıkamam. Sen oraya çıkabilirsin. Sen alırsın orayı da ben şu aşağılardan biraz toplayayım.
Hı hı. Şu yamaçlarda, şu yukarıdaki yamaçlardakiler daha iri. Daha güzel yaprakları. O diken aralarında olanlar daha da güzel.
Şuraya bak Hüseyin.
Hı hı.
Şunu göster. Bakın yumuşak yerdekiler.
Bu şimdi taze yeni çıkıyor.
<clears throat> Evet, daha ilk
O tamamen çıktı mıydı? O saplar hemen hemen de yarım metre oluyor onların boyları.
uzayacak. Yani evet, iyi yerdekiler oluyor.
Hı hı.
Kalınlaşıyor.
Evet.
Biz şimdi tabii ki biraz çok bekleyemedik. Otu seviyoruz çok.
Hı hı.
Toplamaya geldik. Şöyle.
Evet.
Eğrelti otları arkadaşlar. Ne güzel büyümüşler. Bazı yerlerde, bazı yörede aşk merdiveni deniyor bunlara. Bu otlara. Gerçekten de merdiven merdiven. Bak. Gerçekten sizce de huzur veren bir ses değil mi arkadaşlar? Su sesi gerçekten huzur veriyor. Biraz dinleyelim mi? Şurada hemen labadalar var arkadaşlar. Tohuma kalkmış ama yine de taptaze. Şurada kaldirikler var. Kaldirik çiçekleri var. Merhabalar, hepinize selamlar. Burada kaldirik otları var. Eğreltiler. Isırgan otu. Evet, şurada bizim en sevdiğimiz mendek otu var. Bakın burada kazayağı var. Nasıl güzel büyümüş. Nasıl güzel büyümüş arkadaşlar. Bakın kazayağı bitkisi. Kavurması öyle. Yine düğün çiçekleri sarı sarı. Huzur veren bir yer, huzur veren bir ses. Gerçekten çok güzel her şey.
Evet arkadaşlar, galdiriğimizi topladık biz Gülsevim'le birlikte. Gülsevim şöyle göstereyim size. Şu tepelere çıktı. O tepelerden yapraklarıyla birlikte ancak toplayabilmiş. Orada durmak zor tabii ki. Ben hiç çıkamadım. Benim dizim rahatsız. Şimdi yapraklarını burada ayıklıyoruz. Bakın. Şunlar topladıklarımız. Gülsevim'le birlikte. Yap bakalım Gülsevim. Evet. Böyle yapraklarını sıyırıp atıyoruz. Saplarını alıyoruz. Oscar, geldin mi oğlum? Oscar. Bu Oscar'ın hiç keyfi yok. Oğlum.
Köpeklerle kavga etmiş.
Sen çağır bakayım.
Keyfi yok çok.
Bak seni seviyor, gelir.
Oscar gel.
Bak.
Gel oğlum. Hadi gel. Hadi gidelim gel.
Ay yerim seni.
Gel.
Hemen bakıyor sana.
Birkaç gündür keyfi yok.
Keyfin yok mu senin çocuğum?
Kavga etmiş arkadaşlarıyla.
Gel hadi. Oscar. Hiç bana bakmıyor. Aslan çağır.
Gel. Hadi oğlum. Hadi gidelim. Hadi ben gidiyorum. Hadi. Hadi.
Çok ayıp ediyorsun Oscar vallahi.
Oscar hadi.
O çağırınca geliyorsun.
Hadi gel. Hadi.
Ben çağırınca hiçbir şey yok. Çok ayıp, çok.
Ayağı yaralı.
<gasps> Yaralamışsın sen çocuğum.
Ayağını yaralamışlar herhalde. Bir bacağı havada gidiyor.
Bak.